Merhaba, Erciyes Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü İnternet Tabanlı Teknolojiler 2 dersi için 3 ayrı bölümde yapılan web tabanlı grafik çizimi anlatımının bu ikincisinde SVG nedir açıklanacaktır.
1999 yılında, 2000 yılında standartlaştırılmış W3 Konsorsiyum tarafından ölçeklenebilir vektör grafikleri adı. Scalable Vector Graphics. XML tabanlı vektör çizimler yaptırmak için tanımlanmış bir söz dizimi standartı. Bu standart CSS'le, DOM'la, JS'le, HTML ile entegre biçimde çalışabiliyor ve XML tabanlı olduğu için yapmak istediğimiz vektör çizimlerinin hepsini bunun içine koyuyoruz. Vektör tabanlı olmasından dolayı çözünürlük kaybı yok ve az yer kaplayabiliyor. Ne kadar büyütürseniz aynı şekilde netlikte gözükebiliyor. Ve web tarayıcıları üzerinde anlık olarak çizilebiliyor, çiziliyor hesaplanarak. Bakıldığı zaman içinde çeşitli SVG'ye ait etiketler var. Bunlar görüldüğü gibi render edilebilen bileşenler, şekil bileşenleri, yapısal bileşenler, metinle ilgili olanlar, metinin alt dalları, animasyon gösterimiyle ilgili olanlar, basit şekiller, taşıyıcı şekiller, taşıyıcı bileşenler, elemanlar, tanımlayıcı elemanlar, filtre elemanları, yine font yazı tipiyle ilgili olanlar, renklendirme ile ilgili gradyentler, grafik bileşenleri diye gidiyor. Bunlardan işaretle gösterdiğim sıklıkla kullanılanlar ve bunları açıklamak isterim. Öncelikle G'ye baktığımız zaman G grafik anlamı taşıyor ve bir SVG'nin içinde gruplandırma amacıyla içinde şekilleri, çizimleri barındıran bir özellik, daha doğrusu bileşen, eleman. İkinci olarak Rect'e baktığımızda Rect dörtgen çizimimizi yapmamızı sağlayan bir özellik. Rect'le biz bunun başlangıç noktasını ve enini boyunu verebiliyoruz. X, Y cinsinden verdiğimiz başlangıç noktasıyla birlikte çizdirmek için kullandığımız rengi, kalınlığını, iç dolgusunu da renk olarak belirtmemiz gerekiyor. Bunları belirtmezsek varsayılanlar da kullanılabiliyor. Üst bileşen, üst olandaki etiketin değerlerini alabiliyor. Varsayılan değerleri alabiliyor. Defs, G, SVG, symbol ve use yapısal olanlar. Buradaki defs denilen şey bazı tanımlamalar, ön tanımlamalar yapıp daha sonra alt kısımda kullanabilmemizi sağlıyor. G biraz önce açıkladığım gibi belli bir gruplandırma yapan grafik bileşenleri bir arada getiren. SVG bu XML dosyasının en başından sonuna kadar çizimin ana etiketi. Symbol, bu symbol diye etiketleri yine Bazı çizimleri tanımlayıp daha sonra tekraren kullanabiliyoruz bunları. Use da yine kullanımla ilgili. Bakıldığı zaman basit şekillerden açıklamak istedim. Circle ve Rect'i. Rect'i açıkladık zaten. Circle'da daire çizimi. Yine elips çizmek için, çizgi çizmek için, poligon çizmek için bunlar ötekilerde kullanılabilir. Öte taraftan G'yi açıkladık. Container'ın içindeki G bir araya getiriyor. Descriptive olanlarda da title başlık verebiliyoruz, açıklama verebiliyoruz, metadata verebiliyoruz yine. Grafik elementlerinden baktığımız zaman poligonu görebiliyoruz. Yine basic shapes'teki, basit şekillerdeki eleman. Bunları kullanarak çizimler yapabiliyoruz. Ve çizimlerin tamamını metin olarak XML etiketleriyle yapmış oluyoruz. Bu görünen etiketlerin hepsi SVG'ye ait etiketler. Örnek, 3 tane örnek var burada. Basitten karmaşığa olarak koydum. ID kullanımı var, class kullanımı ve SVG için de CSS kullanımı mümkün. İlk örneğe bakarsak en üstteki örnek bir SVG tanımı yapılmış. SVG'nin yüksekliği 210 piksel, genişliği de 500 piksel olarak verilmiş ve bunun içinde hemen bir poligon çizilmiş. Poligon etiketiyle verilen yapı tek bir etiket olduğu için bu <clears throat> bileşen kapatma etiketi yok görüldüğü üzere. Ve büyüktür işaretinden önce bölü işaretini görebiliyoruz. SVG ise açma etiketi var. Kapatma etiketi de bunun yine SVG bölü işaretli olan da kapatma etiketi. Poligona baktığımız zaman poligonun içinde ne tür özellikler var? Points, noktalar var. Bir de nasıl gösterileceğiyle ilgili stil özelliği var. Buradaki points ve stil özelliğiyle birlikte sağ tarafta gözüken şekil, yeşil üçgen çizimi yapılmış. Noktalar görüldüğü üzere 200'e 10. Birinci noktamız 200x 10y. Bu da üçgenin bir noktasına tekabül ediyor. 250'ye 190. İkinci nokta 160'a 210. Bu noktaların arasını dolduruyor mu? Dolduruyor. Fill alttaki stilden görüldüğü üzere lime. Buradaki lime verilen renk yeşil renk. Stroke var mı? Var. Etrafına çizgi çekilmiş mi? Çekilmiş. Purple. Bu renkle çekilmiş. Peki bu çizginin kalınlığı nedir? 1 piksel stroke width ile verilmiş. Bu üç özellik yardımıyla üç tane nokta arasında üçgen bir çizim yapılmış ve bu arası doldurulmuş renkle. İkinciye baktığımızda ikinci çizim bir rect dörtgen çizimi. Dörtgen çiziminin hangi özellikleri var? X var, Y var, Rx var, Ry var, width ve height var. Bu özellikleri var. X, Y nedir? Bunun başlangıç noktaları, tepe noktaları. Rx, Ry bunların köşeleri ovallenmiş ve bununla ilgili sayısal değer 20 verilmiş. Width'e baktığımız, height'e baktığımız zaman da 150'ye 150 yükseklik, width, genişlik, height, yükseklik olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bir kare çizimi yapılmış. Style ile verilen değerlere baktığımızda da içinin kırmızıyla doldurulacağını, stroke kenar çizgilerinin siyahla doldurulacağını söylüyor. Kenar çizgilerinin stroke width ile 5 piksel olacağını söylüyor. Ancak gördüğümüz zaman içi ne kırmızı ne kenar çizgileri siyah. Neden böyle? Çünkü opacity'si 0.5, %50 saydamlık verildiği için renk tonunda bir solukluk var. İkinci çizimimizde görüldüğü üzere rect kullanılarak yapılmış. Peki üçüncüye baktığımızda üçüncüde ne var? Üçüncü biraz daha kalabalık. İçinde 6 tane şekil gözüküyor. 6 tane şekille ilgili koda baktığımız zaman kodun içinde SVG tanımlaması yapılmış. Burada SVG tanımlamasının özellikleri biraz artmış. XMLNS ile verilmiş standart kaynağı nereden alınıyor? Burada hangi etiketler kullanılacak onu ifade etmiş. Sonra Xlink ile yine bu kaynağın hangi standart nereden geliyor? Ona link verilmiş. Bunlar XML tabanlı kullanılan verinin hangi standarda dayalı olduğunu söyleyen bağlantılar. Viewbox bir kutu, çizim kutusu. Burada 0'a 0, 32, 192. Başlangıç ve sol üst ve sağ alt köşelerinin piksel değerleri, koordinat değerleri, width ve height. Dolayısıyla 32 genişlik, 192 yükseklik. Ve içinde görüldüğü üzere style etiketiyle CSS biçimlendirme özellikleri girişi yapılmış. İki tane görüyoruz burada. Icon ve icon hover. Bunlardan simge ve simgenin üzerine fareyi getirdiğimizde gözükmesi gereken şekil. Normal halinde fill red, içinin dolgusu kırmızı olduğu, üzerine fareyle geldiğimizde de fill green diyerek üzerine geldiğimizde yeşille dolacağı ifade edilmiş. Farenin üzerinden geçirilmesi, gezdirilmesiyle rengi değişiyor böylece. Alta indiğimizde bir tane sembol tanımlanmış, ID'si icon clock. İkincisi icon heart, üçüncüsü de icon arrow right. Üç tane sembol tanımlanmış. Bu semboller içinde tabii alt elemanları var. Bu alt elemanlar path ile verilmiş. Bu path belli bir yol çiziyor. Ve içinde M ile L ile V ile değişik şekillerde bunun şeyde görebiliriz. W3 konsorsiyumu içinde her birinin ne anlama geldiğini görebiliriz. Burada arc çizimi, bezier çizgi çizimi, normal düz çizgi çizimi ve her birinin alt sayısal parametreleri var. Bu parametrelerden mevcut verilenler ne sağlıyor bize? Yan tarafta gözüken saat, kalp ve ok çizimini sağlıyor. İlk öncesi clock olanlar saat çizimi ve saatin çizimi için gerekli olan bu kadar verilen kod bu çizimi yapıyor bize.
İkinci ve üçüncüyü gördükten sonra şimdi bunları kullanmak istediğimizde nasıl kullanacağız? Alt taraftaki use'la kullanıyoruz. Sembol tanımlaması yapıldı. Sembolü ekrana basabilmek için use'la veriyoruz. Use'la verdiğimizde xlink href etiketi önemli burada. Xlink href'te başına diyez işareti konularak verilmiş clock, heart ve arrow right bize çizimin yapılmasını sağlıyor. Class'ı da vererek bunun renginin değişmesini sağlamış oluyoruz. Çünkü yukarıdaki verilen stille irtibatlı. Icon class'ı verilmiş olanlar görüldüğü üzere sadece kırmızı çiziliyor ama icon hover'la verilmiş olanlar yeşil çiziliyor. Bunun web tarayıcı üzerinde gösterilirken de yine etkilenebilmesi için bu stil tanımlamaları yapılabiliyor. Gerekirse bunun içinde SVG'nin direkt içinde yapılabildiği gibi ayrıca CSS dosyasında da yapılabiliyor. Ve irtibatlandırılarak hatta JavaScript'le de etkileşime sokulabiliyor. Başka bir SVG örneklerine baktığımız zaman burada 3 ayrı çizim var. Siyah, mavi ve kırmızı. Şimdi burada G ve Rect etiketlerini kullanıyoruz. Fill ve transform özelliğini kullanıyoruz bu etiketlere ait. Yine Skew, Translate, Rotate olmak üzere bu değerleri veriyoruz transform özelliğine. Şimdi bu üçü de aslında aynı kare. Ancak deformasyon yapılmış. Bu deformeye uğradığından dolayı farklı şekillerde gözüküyor. Yan taraftakine baktığımız zaman SVG'nin toplam boyutu 600'e 600 tanımlanmış. Burada keserken ben tamamını kesmediğim için tabii ki içindeki şekiller 60-60 piksel. Onda birini işgal etmesi gerekirken biraz daha büyük gözükebilir. Belgenin tamamı, grafiğin tamamı değil burası. Beyaz gözüken çizim alanı. 660, 600 piksel olarak tanımlandıktan sonra birinci G'nin baktığımız zaman içinde 3 tane alt eleman var. Bu G'ye aslında %100 piksellik büyüklük verilmiş. İçindeki belki elemanlar buradaki verilen width ve height %100 piksel anlamı yok. Fill black de anlamı yok. İçi siyahla da dolmamış. Alt tarafa baktığımız zaman ise rect 3 tane ayrı. Her üçünde de width'ler tanımlanmış, height'ler tanımlanmış. İlkininki 60'a 60 tanımlanmış. Siyah renkli olan bu. Translate 0'a 0 deniliyor. Translate verildiği zaman X ve Y olmak üzere iki parametre alıyor ve bunun konumlandırmasını yönlendiriyor. Mevcut varsayılan ilk konulacak yerde değil, X ve Y'de ötelenerek konulmasını sağlıyor. Öteleme parametresi olarak translate'in içinde verilen sayılar kullanılıyor. Transform Translate, Rotate, Skew olmak üzere değişik alt bileşenlere sahip. İkinci örneğe baktığımızda mavi örnek 45 derece döndürülmüş halde 100 piksellik bir mavi kare çizilmiş ve bunu da 45 derece döndürülmüş. 45 derece döndürülmekle birlikte X yönünde de ötelenmiş. Burada önce X yönünde ötelendiğini düşünecek olursak ve daha sonra da 45 derece döndürüldüğünü görüyoruz. Üçüncüye baktığımızda ise kırmızı bir kare var. 30'a 30 piksellik. Ancak bunun üzerinde yine 100 piksel öteleme yapıldıktan sonra X ekseninde 60 derecelik bir deforme işlemi yapılmış. Bir başka şekil örneğine baktığımız zaman yine SVG ile 400'e 180'lik bir alan tanımlanıyor. Çizim alanı. Bu çizim alanı içinde öncelikle simbol tanımlanıyor. Bu simbol daha sonra use'la iki defa kullanılıyor. Tanımlanan bu kalp sembolü, adı ID'si kalp. İçinde bir path'e sahip yine. M görüldüğü üzere 10'a 30. İkinci verilen A'nın daha fazla sayıda sayısal parametre ihtiyacı var. Üçüncü olan Q'nun da yine iki tane ayrı X ve Y değerlerine ihtiyacı var. En son Z. Ve bu tanımlanan bir kalp çizimini sağlamış. Alt tarafta kullanırken ilkini gri olarak doldurmuşuz. Xlink href'le yukarıdaki simbol bizim kalp etiketine sahip. Bunu almışız, kullanacağımızı, çizdireceğimizi söylemişiz. İçinin gri renkle doldurulacağını söylemişiz. Kenar çizgisi yok. Ve bunu ancak çizerken belli bir deforme transform işlemine tabi tutmuşuz. Öncelikle döndürme işlemi yapılmış. X, Y, Z olmak üzere 3 parametre. Sonrasında öteleme işlemi yapılmış. 30 ve 65 X ve Y'de. Sonrasında da X ekseninde yine çarpıtma gerçekleştirilmiş. 60 derecelik, 60 piksellik bir çarpıtmaya sahip. Üçüncü olarak da ölçekleme yapılmış. X ve Y'de küçültülmüş. Y'de %50 küçültme işlemi yapılmış. İkinci şekil daha sonraki kullanılan use etiketi kırmızı kalbi işaret ediyor. Burada içinin kahverengi ile doldurulduğunu, kenarının kırmızı ile doldurulup çizildiğini ve başlangıç noktası itibariyle de bunun 100 piksel x ekseninde sağa doğru ötelendiğini görebiliyoruz. Bu SVG örnekleri bize bu çizimlerin sadece XML kodlarla yapıldığını gösteriyor.
Peki bunu grafiklerde nasıl kullanacağız? Grafiklerde nasıl kullanacağımızla ilgili örnek burada verildi. Burada SVG ile bir grafik çizmek istiyorsak, yine üzerine geldiğinde farenin değişik renkte gözükmesini istiyorsak bu örneği ele alabiliriz. Çubuk grafiği ile sebze miktarının sıralaması. Biberlerin üzerinde durduğumuz zaman biber yazısı maviye dönüyor. Biberin kutusu da buradaki şekil siyaha dönüyor. Peki bunu nasıl sağladık? Bir CSS dosyası tanımladık. Sol tarafta gözüken şeklin içindeki ifade edildiği gibi chart diye bir sınıf var. Sonra bar sınıfı var. Barın hover ve focus sanal alt sınıflarını görebiliyoruz. Burada fill'in fill black diyerek üzerine odaklanılan ve farenin geldiği bileşenin, bar sınıfına ait bileşenin iç dolgusunun siyah döneceğini ifade etmiş. Bar hover text diyerek de üzerine gelinen metnin text özelliğinin normalde color'unun <clears throat> buradaki fill color'unun blue olduğunu görebiliyoruz. Bar focus text ise red olarak belirtilmiş. Sol taraftaki bu CSS'ten öte bu sefer yalnız SVG ayrı bir dosyada tutulmamış, HTML'nin içinde bulunuyor görüldüğü üzere. Bu HTML üst taraftaki head kısmında bu CSS dosyası link rel style sheet href style CSS olarak veriliyor. Alt tarafta body kısmında figür tanımlaması var. Figürün içinde SVG tanımlaması var. SVG tanımlamasının içinde de bir öncekindeki gibi SVG'nin hangi standarda dayalı olduğunu MLNS özelliği. Sonrasında da alt tarafta G etiketleri aktif olarak gözüküyor. Her bir G gruplamanın içinde bar sınıfına ait görüldüğü üzere. Bar sınıfında peki bu G'nin iç elemanları, alt elemanları ne var? Bir tane rect var. Bir de text var. Rect'in width ve height'ini görebiliyoruz. Bütün bu çubukların aslında beşinin de yüksekliği 19 piksel. Ama uzunlukları şeylerle irtibatlı. Kendi değerleri, sayısal değerleri. 4 bağ maydanoz denilenin width'i 40. 8 bağ ıspanak denilenin width'i 80. 15 adet limon denilenin width'i 150. 16 tane biber olanın 160. 23 bağ pırasa da 230 piksel uzunluğa sahip. Bununla birlikte bu rect tanımlamaların yanının içinde x değişmiyor. Başlangıç noktası 0 ancak y değeri değişiyor. Yukarıdan aşağı doğru indiğimiz zaman her birinin 20'şer 20'şer piksel sonra yazıldığını, çizildiğini görebiliyoruz. Birinci kutu 0'a 0 noktasında başlayarak yükseklik 19, genişlik 40 olarak çiziliyor.
Sonrakilerse 20., 40., 60., 80. Y ekseninde her bir çizim bilgisayar ekranında 0'a 0 sol üst köşeyi işaret ettiğinden dolayı Y ekseni aşağı doğru uzuyor ve 20., 40., 60., 80. pikselden başlayarak diğer kutularda çizilmiş oluyor.
Bu videoda web tabanlı grafik çizim için gerekli olan SVG ölçeklenebilir vektör grafik biçimi açıklanmıştır.